Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gain platformunda çıkan yeni komedi dizisi Ayak İşleri'ni spoilersız bir biçimde inceleyeceğiz. Öncelikle Ayak İşleri'ni izlemek için 23.99 TL'ye Gain Premium hesabı almalısınız. Son zamanlarda dijital dizi film platformları komedi dizileri çıkarmayı arttırdı. Son çıkan komedi dizisi ise başrollerinde Çağlar Çorumlu ve Güven Murat Akpınar'ın olduğu Ayak İşleri. Dizinin ilk 3 bölümü yayınlandı. Peki Ayak İşleri nasıldı? Bölüm süreleri 15-20 dakika arasında. Yani çerezlik bir dizi olmuş. Diziyi genel olarak çok da beğenmedim. Diyalog ve olaylar tam olarak tavan yapmadan bitiyor ve olaylar askıda kalıyor. İlk 3 bölüm arasında en beğendiğim bölüm 3. bölüm oldu. Ayrıca 3. bölümde Sarp Apak da oynuyor. Dizi, zengin bir iş adamının illegal ayak işlerini yapan tecrübeli Vedat ve felsefe okuyan Evren ikilisinin maceralarını konu alıyor. Eğer Gibi dizisini severek izlediyseniz diziyi beğenme ihtimaliniz oldukça yüksek. Diziye olan puanım 10 üzerinden 5. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.